Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, evime, farmasi kutu açılımıma tekrar hoş geldiniz. Nisan kolim geldi bugün. İçerisinde hediyelerim var, kampanyadan aldıklarım, memnun kaldığım ürünler var, tavsiye üzerine aldıklarım var. Bir önceki videomda söylediğim gibi bana üye olan arkadaşlarıma vereceğim ürünlerden var. Çünkü Instagram'da arkadaşlar bir sürü reklamlar var. İşte gördüğünüz bu kutuyu işte gelin alın diyor. Ama şirket size üye olduğunuzda ücretsiz koli göndermiyor. Bizim hediyelerimiz, testerlarımız siparişlerimize ek geliyor arkadaşlar. O yüzden mağdur olmamaları adına bana üye olan arkadaşlarıma ben birkaç tane elimde bulunan ürünlerden göndermek istiyorum. Bu şekilde bir şişmeli böyle bir kağıdımız çıkıyor. Geçen de eşim de sordu bu ne işe yarıyor Hatice diye. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bunu şirketimiz ürünler zarar görmesin diye koyuyorlar arkadaşlar. Kutumu da yan tarafa alayım. Daha rahat siz ürünlerimizi görün diye. Çok memnun kaldığım bir üründen bahsetmek istiyorum. Pas kireç sökücü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani muhteşem bir ürünmüş. Diğer kireç sökücüler gibi fayans derzlerinizi kaldırmıyor. Çok güzel bir temizlik sağlıyor. Ben banyomu ve demliklerimi temizledim. Çok güzel yaptı. Hem bayram temizliği yaparım, hem yaz geliyor diye ben bir şişe daha almak istedim. Benim memnuniyetimi gerçekten siz de anlayacaksınız. Çünkü insanları temizlik yapınca tıkamıyor. Ağır bir kokusu yok. Şu şekilde iki tane yumuşatıcı aldım arkadaşlar. Bu katalogdaki gördüğümüz ambalajından farklı. Bu eski ambalajına aitmiş. Zaten bununla arasında, bunlar şans broşüründeydi bu arada. Bununla katalogdakinin arasında 6 TL fark vardı. Eğer dedim ikisi de yumuşatıcıysa bunlar arasında bu kadar niye fark var diye sordum. Ambalajı farklı diye sırf bu yüzdenmiş. İçeriği aynı dediler. O yüzden iki tane almak istedim. Bir de kampanyaları bekledim arkadaşlar. 3-4 gün, tabii 4-5 gün kadar bir kampanyaları oldu Nisan ayında şirketin. Orada bunlar 15 TL'ye geldi. Ekstradan ikisinde 6 TL daha karım oldu benim arkadaşlar. Siz de bu kampanyaları kaçırmayın. Gerçekten çok İyi oluyor. Sarımsaklı şampuan da indirimdeydi kampanyalarda. 2 TL'de bundan benim karım oldu. Sarımsaklı şampuan saç dökülmelerine gerçekten çok iyi geliyor. Benim doğumdan sonra saçlarım çok dökülmüştü. Bu bana çok etkili geldi. Normalde saç dökülmeye karşı olan daha böyle bitkisel olan şampuanlar biraz daha pahalı oluyor. Bunun fiyatları daha uygun. Kullanmanızı tavsiye ederim bunu da arkadaşlar. Bir memnun kaldığım diğer ürün de bebek losyonu. Bu bebek losyonumuz gerçekten yumuşacık yapıyor. Zaten çocukların tenleri, bebeklerin tenleri yumuşacık. Hassas oldukları için ekstra nemlendiriyor. Onun için bunu denemiştim ve çok az kaldı. Banyodan sonra kızıma, 9 aylık kızım var benim, ona da kullandım. Ona da çok iyi geldi. Hatta bez değişiminde biraz böyle kızarıklıklar oluşabiliyor bezden dolayı. Ona da kullandım ama çok aşırı pişiği olursa çocuğunuzun kullanın diyemem. Çünkü ona denemedim. Ona denemek gerekiyor. Bir de arkadaşlar hani alerjik yapılı olan çocuklar, bebekler vardır mutlaka. Hepimiz aynı yaratılışta yaratılmadık. Onların da böyle küçük bir elinin kenarına veya ayağının bir kenarına kullanın. Baktınız tahriş ediyor, kullanmayın yazıyor zaten kullanım önerilerinde. Bir de bununla alakalı ben kısa bir şey söylemek istiyorum size. Benim Instagram hesabım var farmasiyle alakalı. Kullandığım, memnun kaldığım ürünlerimi ben görsellerde, kampanyaları, indirimleri de storylerde paylaşıyorum. Hatice Arslantaş Farmasi takip ederseniz eğer siz de bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Ve içeriğinde bebek losyonumuzun, aslında bebek ürünlerimizin hodan yağı ile zenginleştirilmiş ürünler diyor arkadaşlar. Allah Allah dedim, hani hodan bitkisi nedir? Bir bakayım, bir araştırayım dedim. Hodan bitkisi Samsun civarında olanlar beni bileceklerdir. Hani diğer yörelerde farklı isimde anılabilir. Kaldırayak diyoruz biz. Hatta bu mevsimde oluşur. Ormandan toplarlar. Hatta pazarda da şu anda satışı var arkadaşlar. Biraz böyle dikenimsi, hafif böyle dikenimsi birdir. Çiçekleri vardır mavimsi morum böyle, bu şekilde. Onu yıkayıp doğrarız. Haşladıktan sonra onu pırasayla ya da soğanla kavurup yumurta kırarız. Bu şekilde bir bitki ama gerçekten vücudumuza çok çok etkili bir bitkiymiş. Onun tohumlarından çıkarılan yağ varmış arkadaşlar. Ben çok şaşırdım. Farmasiyle alakalı gerçekten gün geçtikçe daha daha güzel şeyler öğreniyorum. Yani bu kadar güzel olduğunu tahmin edemiyordum. Yani işin içine insan girince anlıyor. Bunu da tavsiye üzerine aldım arkadaşlar. Tüy dökücü krem. Memnun kalırsam size tavsiyemi sunarım.
Bir de bizim yüz sularımız vardı. Bu şekilde. Ben 2 tane almak istedim. Tonik olarak kullanabilirsiniz. Ve Arife Hanım müdürümüz şunu söyledi. Güllaçlarınızda kullanabilirsiniz. Natürel gül suyu arkadaşlar. 100 TL alışverişimizde Nisan ayı boyunca 7,5 TL'ye geliyordu. Bunu da kaçırmak istemedim. Tonik olarak yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Gül kokusunu gerçekten çok beğenmiştim ben. O yüzden almak istedim. Bir tane de bir kalıp gül sabunu almak istedim. 10 TL'ydi bunun fiyatı da arkadaşlar. Geçen ay ben tester olanını almıştım. Mis gibi gül kokuyor. Dedim bu zamana kadar ben gül koklamamışım. Çok güzel bir üründü gerçekten. Bir de benim eşim Isparta'dan ayakkabı sipariş etmişti. Ayakkabı kutusunun içinde küçük böyle bir el kremi gelmişti. Onun da kokusunu unutamıyorum. Bunun da kokusu aynı, inanın. Bir de arkadaşlar sarımsaklı sabun aldım. Maalesef bunların neden yok bilemiyorum ama katalogda satışı yok. İnşallah koyarlar ileriki kataloglarımızda. Benim eşim sabun kullanmayı seviyor. Saç dökülmeleri de var. O yüzden 2 tane aldım. Kampanyalarda tanesi 10 TL'ydi bunların da. Benim çok beğendiğim bir diğer seriyle devam etmek istiyorum. Naturalle'nin zeytinyağlı serisinde bunlar kampanyadaydı arkadaşlar. Bunda da 3 TL kadar yine bizim karımız oldu. Tekli alımda bunun fiyatı 10 TL, bunun fiyatı da 12 liraydı. Ve paket fiyatı bunun 19 lira arkadaşlar. Ay sonuna kadar geçerli. Bunun diğer diyeyim serilerinde de indirim var. Aloe veralı'nın ve Hindistan cevizlinin. Bunu da kaçırmak istemedim. Dedim kullanılabilecek ürünler. Herkese hitap edecek ürünler. Bunlardan ben üyelerime de hediye olarak da gönderebilirim dedim. Bir de ben bu seriyi çok merak ediyordum. Bunu çok övüyorlardı çünkü. Bunun parfümü çıksın da kullanalım diyenler vardı. Gerçekten çok merak ediyordum. O yüzden aldım. Hindistan cevizi kokusunu ben pek sevemiyorum. O yüzden o seriyi almadım arkadaşlar. Bunları bu şekilde kullanırım diye almak istedim. İndirimleri kaçırmayın. Tabii ki onar beşer veya 20'şer almaktan değil de birer ikişer almak en mantıklısı. Çünkü şunu şu şekilde söylemek istiyorum.
Şurada göreceksiniz arkadaşlar. Netlese telefon. Heh. Bu ürün açıldıktan sonra 12 ay boyunca kullanabilir ibaresi var. Ama bir de bu ürünün açılmadan son kullanma tarihi var arkadaşlar. O yüzden hani ürünleri stoklamanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki çok güzel sipariş satıyorlardır. Hani ürünler satıyorlardır. Çok güzel hani bundan kar elde ediyorlardır. Tabii ki alabilirler ama sadece kendi ihtiyaçlarını alacak birisi için de 20'şer, 30'ar, 50'şer almanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Bundan da 2 tane almak istedim. Bunlar da yeni çıkan el kremlerinden arkadaşlar. Ben bunun yeşil olanı moringasını kullandım. Birinci ay hediyesi olarak gelmişti bana, çok beğendim. Kıvamı çok böyle koyu, güzel. Çanta boy bunlar da. Ebatını merak edenler için göstermek istiyorum. 30 milim arkadaşlar bunlar. Hatta şununla da, bu da 75 milim. Bunun da fiyatı 10 TL normalde ama kampanyalarda 8 TL'ye aldım. Bunun da ikisinde 4 lira karım oldu. Markete karınızı bırakmayın demişti bana sponsorum ilk aradığında. Arkadaşlar kampanyaları da güzel değerlendirin. Yoksa 3-5, 3-5 diye diye damlaya damlaya göl olur. Yani paranız da boşa gitmesin. Cebinize kalsın. Paraları kolay kazanmıyoruz bilhassa olarak. Aloe vera jelimiz var arkadaşlar bu şekilde. Bunun da fiyatı artıyor. Mayıs ayında almak isteyenler bu ay alsınlar. %93 aloe jel içerdiği söyleniyor. Benim oğlumun kaşıntı gibi sıkıntısı var. Sizin de güneş yanıklarınız olursa eğer güneş yanıklarınıza kullanabilirsiniz. İşte yaralarınıza kullanabilirsiniz ama açık yaraya kullanılmaması öneriliyor bunu. Bilginiz olsun diyeyim. Bir tane de ben bu şekilde 110 milimlik Aynı Sefa balsamını aldım. Aynı Sefa balsam da doğum çatlaklarım için aldım. 2 tane bebeğim var benim. Gerçekten ciddi anlamda doğum çatlağım var. Onun için kullanmak istiyorum. Bunu da tavsiye üzerine aldım. İnşallah iyi gelir. Size de tavsiye ederim. Sadece doğum çatlağına da değil arkadaşlar. Hani merak edenler için söylemek istiyorum. Sedefe, mantara, egzamaya, kaşıntıya da iyi geldiği söyleniyor. Kuru ve hassas ciltler için Aynı Sefa serisi kullanılıyor. Bir diğer ürünüm de bunu da tavsiye üzerine aldım. Hatta ben siparişlerimi onaylamıştım. Onayladıktan sonra şirket şöyle bir hak tanıyor arkadaşlar. Ürünlerinizi ekleyip ya da silmek için 2 saat boyunca hakkınız var. Ben de bu ürünü Eklemek adına ürün siparişlerimi tekrardan yenilemiş bulundum. Bu ürün arkadaş WhatsApp grubunda yazmıştı. Şu şekilde söyledi. 2 ay boyunca kullanıyorum. Bana da söylenen şuydu: tüy dökümünü, tüy çıkımını azalttığı söylenmişti. Ben de hadi ya o kadar da değil, bir rolon bu kadar hani etkiyi nasıl gösterecek demiştim dedi ama ben çok memnun kaldım dediği için aldım. Ben de deneyeceğim. Size memnuniyetimi söylerim. Bir kampanyalı ürünümüz de arkadaşlar çocuk diş macunu ve çocuk diş fırçası. Katalog fiyatı zaten diş macunumuzun fiyatı 15 TL. Bunu kampanyalı 15 lira yapmışlar. Nisan sonuna kadar alabilirsiniz. Bu fırçamızın pembesi de var. Ben oğlumu aldım. Bu diş macunundan çok memnunum. 3 yaş üstü çocuklarda kullanılabilir arkadaşlar. Bir de 300 TL'lik teşvik hediyem var benim. Ben Aynı Safa ürünlerini gerçekten çok beğeniyorum. O yüzden bu seti almak istedim. El kremi, yüz kremi ve sabunu var. Bunu almış olsaydım bana 50 TL'ye gelecekti. Bana bu 300 TL'lik siparişimde ücretsiz geldi arkadaşlar. Son olarak da şu şekilde göstereyim. Erkek parfümü ve kadın parfümü bana 3. ayımda ücretsiz geldi. Bundan önce ben parfüm almamıştım. Çünkü çok parfüm kullanan birisi de değilim. Zaten 3. ayda bana hediye geleceğini biliyordum. O yüzden almak istemedim. Şu şekilde 20'li bir poşetim var arkadaşlar. Bunu da göstereceğim size. Bir de kataloğum, Mayıs kataloğumuz ve bir de faturam çıktı. Bu ayki kolimde benim tester çıkmadı. Farmasi Mayıs kataloğumuz Anneler Günü ile alakalı böyle güzel bir şey yapmışlar. Yeni ürünlerimiz de var arkadaşlar. Burada da yeni kadın parfümümüz çıktı. Burada şu şekilde göstereyim. Yeni bir serimiz var. Yeni güneş kremlerimiz var. Şu şekilde yeni bir aqua serimiz bulunuyor. Bir de şu poşetlerimizi merak edenler için, çünkü ben ne Google'da ne de Farmasi'nin kendi sitesinde görmedim. Şu şekilde güzel bir poşet yapmışlar. Görsellerde bunlar yoktu. Görselde böyle siyah, üzerinde bir bayan resmi olan, rujlar falan olan bir resim vardı. Bunu ben çok beğendim. Pembeli olması güzel olmuş.
Bunu da size neden gösteriyorum arkadaşlar? Ebatını tahmin edin diye göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten ben ebatlarını çok aradım, bulamadım. Benden işte önce sipariş vermiş bir benim gibi koli açılımı yapan bir arkadaş vardı. Ona sordum. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum ona. Onun tavsiyesiyle aldım. İyi ki de almışım. İçerisinde bir kataloğumuz sığıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de kendinize bir iyilik yapmak istiyorsanız, benim doğaya bir faydam olsun, kendime bir faydam olsun, kimyasallardan arınmak istiyorum, içeriği temiz ürünler almak istiyorum ama bunları da uygun fiyata almak istiyorum diyorsanız farmasiye bir şans verin. Yani bu işi yapmak zorunda değilsiniz. Kendi ürünlerinizi alabilirsiniz. Tabii ki bu işi de yapıp kar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten pandemiden dolayı evde bunalmış olanlar vardır mutlaka. Farklı konularda farklı insanlarla konuşmak istiyorum, azıcık kafam dağılsın diyorsanız eğer, ben bu ürünlerden indirimli yararlanmak istiyorum ama bir de çekilişlere de katılıp ben gruptan hediyeler kazanmak istiyorum diyorsanız, ben kendimi de geliştirmek istiyorum, eğitim seminerlerine katılmak istiyorum ama bunlar da ücretsiz olsun diyorsanız, Zeynep Hanım, Elmas Direktörümüz, akademisyen Nihal Koca ile birlikte bize seminerler sunuyor arkadaşlar. Bir dahaki hafta başlayacak. Her hafta aynı gün olacak. Çok uzun tutulmuyor. Bunlar online şekilde telefondan, bilgisayarınızdan girebilirsiniz. Bunlardan sizin de yararlanmanızı isterim. Bir insanın hayatına dokunabiliyorsak, ona evet işte budur dedirtebiliyorsak ne mutlu bize. Yoksa dünya gelip geçici. Elimizde hiçbir şey kalmıyor. Benimle irtibata geçmek isterseniz eğer, Instagram hesabım Hatice Arslantaş Farmasi. YouTube'daki ekran fotoğrafımla aynı, bulmak isteyenler için oradan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar bölümüne link koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, farmasiyle kalın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.